Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Ben bomba gibiyim ve sizlere manyak haberlerim var. Artık üzülür müsünüz? Sevinir misiniz? Oraya birazdan karar vereceksiniz. Nedir haberlerimiz? Selena Revamp tamamıyla değişti. Biliyorsunuz test sunucusundan kaldırılmıştı, en son söylemiştim. Ee, kayarken kalkan olay falan filan hepsi gitti. Sadece bir şey kaldı ve üstüne diğer çok yeni şeyler eklediler. Hepsini anlatacağım ama şok olacaksınız, hazır olun. Önce şu adamı bir agresifimizi yapalım. Güzel. Yarı canını aldık neredeyse. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eski Revamp'tan, önceki söylediğim Revamp'tan kalan tek şey şu. Hani minyonlara çok vuracağız demiştim ya, yüzde iki yüz elli işaretli olan minyonlara. O hala duruyor arkadaşlar. Onu kaldırmamışlar. Bu çok iyi bir haber. Şunu bir tutarsam çok güzel oğlum. İlk kanalımda izle. Kardeşim güle güle. Tertemiz bir ilk kan sayın seyirciler. Arkadaşlar şu an videoya beğeni atarsanız unutmadan ben de sizlere revamp anlatmaya devam edeyim. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Şimdi minyona yüzde iki yüz elli hasarımız hala kalıyor. Bu çok iyi bir haber. Çünkü Selena'ya en çok gereken buff buydu. Daha önce de söyledim. Şimdi gelelim o manyak değişikliklere. Hazır mısınız? Selena nerf de yiyor. Evet. <laughs> Yanlış duymadınız. Nerf de yiyor arkadaşlar. Nesi nerf yiyor? Şu an Selena'nın stun'ının süresi şu şekilde işliyor. sıfır nokta beş en az, üç saniye en fazla arkadaşlar. Bu süreçler arasında stun atabiliyorsunuz. Ama bu şu şekilde değişecek. sıfır nokta beşten iki saniye çıkabilecek maksimum. Bak mesela şu adamı en uzaktan tutsaydım, revamp'tan sonra tutarsam iki saniye stun atabileceğim. Yani üçten ikiye düştü. Evet, büyük bir nerf. Yani, e, sinir bozucu. <laughs> O kadar nerf yemesi gereken hero var. Selena nerf birazcık garip ama merak etmeyin, bunu dengelemek için başka şeyler yapmışlar. Ne yapmışlar? Stun attığımızda kazandığımız hareket hızı artıyor. Önce şurayı bir oynayıp söyleyeceğim, dur. Gel bakayım. Bundan kayıyorum. Şuna geliyorum Lancelot gibi. Kardeşim sen de öleceksin ha. Şş. Hiçbir yere kaçamazsın. Öl lan. Lan öl. Pıt. Lan öl lan artık. <laughs> Allah Allah. Ölmek bilmiyor adama bak, güzel. Arkadaşlar çok kısa bir ara, sizler için çok güzel haberim var. Çekilişimiz var. Hem de öyle sıradan bir çekiliş değil arkadaşlar. Sponsorumuz, videolarımızın destekçisi Playsel yeni yıla özel tam on bin liralık toplam ödüllü çekiliş düzenliyor. Evet ve şu anda katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dokuz günlük süremiz var. Açıklama kısmına ve yorumlara linkini bırakacağım. E, toplamda on kişi arkadaşlar biner liralık Playsel bakiyesi verilecek. Onunla da istediğiniz şekilde elmas alabilirsiniz. Toplam ödülümüz de on bin lira dediğim gibi, yani devasa bir çekiliş. Ayrıca da ucuz elmas almak istiyorsanız Playsel'i sponsorunuzu tercih edebilirsiniz. Çok hızlı, çok güvenilir ve uygun fiyatlara elmas alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çekilişe katılan herkese başarılar diliyorum. Muhteşem ötesi videomuza devam edelim. Seviliyorsunuz. İyi seyirler.
Ne demiştim? Heh. Şu an stun attığınız zaman yüzde kırk hareket hızı bonusu kazanıyorsunuz. Revamp'tan sonra yüzde seksen hareket hızı bonusu kazanacaksınız. Bu ne demek oluyor? Birazdan anlatayım. Önce şunu bir keselim. Bir kışkırtalım. Bak nasıl korkmuş. <laughs> Yazık lan. Yo, yazık mazık değil. Hır. Yazık mazık değil. İzle. Hazır mısın? Double kill geliyor. Derken o oradaymış. Dur. Onu oynayalım. Ondan sonra anlatmaya devam edeyim. Hayır hayır öyle değil. Oğlum Freya. Kardeşim <laughs> o nasıl bir dalış oğlum? Ha bastı tamam. <laughs> Öldü güzel. Freya'cığım neyse, Freya'lara yakışır bir dalıştı. O yüzden bir şey demiyorum. Yani gayet normal karşılıyorum. Ee, ne demek oluyor? Arkadaşlar stun süremiz kısalıyor ama adama ulaşma hızımız artıyor. Eğer bunu güzel dengeledilerse, o adamı tutar mıyım bu arada? Tutamazmışım. Ama Tigreal tutarsa onu keseriz. Gel bakayım. Kardeşim öldün, geçmiş olsun. Güzel. Ne yazdı la o adam? Ha bana diyormuşlar. <laughs> Dedim ne oluyor oğlum? Benim takipçim sanırım. O zaman yayına bekliyorum seni Freya. Ama bir daha öyle dalma Freya. Selamünaleyküm. Tıs. Bir dakika, misillemesi var. Güzel. Onu da keseriz ha takım. Tamam, çok güzel oldu. Evet, devam edelim anlatmaya. Bir yandan aksiyona katılıyorum. Bir yandan anlatıyorum. Şu an efsane iki ligindeyim. Hızlı hızlı kasıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bir dakika, şuna bir sürpriz yapayım. Ondan sonra devam edeceğim. Durun. Selamünaleyküm. Tıs. <laughs> Kışkırtma. Bir yandan da kışkırtma çekiyor. Bir yandan revamp anlatıyor. Bir yandan kışkırtma çekiyor. Yargı dağıtıyor. Daha ne yapsın ya? Evet, şunu söylüyordum. Şimdi stun süremiz nerf yiyor. Okey, üzücü. Ama hareket hızımız buff yiyor. Eğer ki stun attığımda ben o adama o kadar hızlı bir şekilde yetişip bütün kombomu yapabiliyorsam şu anki gibi çok süper bir değişiklik. Sebebini anlatacağım. yedi lan. Bunu da kestik ha. Güzel. Oğlum çok iyi oynadık ha arkadaşlar. Bu el tam bir dominatörüz. on bir skorun onunda varız kardeşim. Aksiyon bitmiyor. Çok anlatmakta zorlanıyorum ya. Ama şeyi de sevmiyorum yani. Ayrı bir yere geçip de anlatmayı. Maçın içinde anlatmayı daha çok seviyorum. Hem sohbet gibi oluyor. Hem de aksiyon oluyor. Onu tutarsam süper olur. Çok güzel oğlum. Gel bakayım buraya. Güzel. Aha, Change mi Mia mı? Change mi Mia mı? Şimdi bak. Kararsız kaldım da Mia'yı bir oynayalım. Change'i nasıl olsa kışkırtıyoruz. Keşke Change'i oynasaymışım. Evet. Nerede kalmıştık? <laughs> Aksiyon bitmiyor. Ee, heh, arkadaşlar neden iyi bir şey diyorum bu olaya, bu değişikliğe. Ama eğer bak stun süresi yetiyorsa, yani adama erkenden ulaşıp komboya atabiliyorsak o hız sayesinde çok iyi. Neden? Çünkü rakibe de şans vermek istemişler. Öyle yazmışlar zaten açıklamaya. O kuleye ya da dur lan şimdi atalım.
Çok iyi oğlum. Güzel. Ee, açıklamaya demişler ki rakibe de şans tanımak istiyoruz. Stun'ı uzun sürüyor. Yalnız. Sanırım öldüm. Neyse iyi oldu. Oh, anlatayım artık yeter. <laughs> İyisin bu arada Tigray. Ee, işte rakibe de şans tanımak istiyoruz demişler. O yüzden de böyle bir şey yapmışlar. Yani amaçladıkları şey şu. Selena uzaktan stun atıyor da üç saniye tutuyor ya. Senin de takımın kesiyor, örnek veriyorum. Ona engel olmaya çalışıyorlar sanırım. Ama bireysel olarak Selena yine de kendi başına adama yetişip onu kesebilsin. O yüzden de hareket hızını arttırmışlar. Mantıklı gibi. Ama yine de nerf yemesi yani sinir bozucu. Argus'un ultisi sekiz saniye çıkarken sen niye Selena'nın stun'ını azaltıyorsun, anladın mı? Ama çok önemli bir değişiklik daha var. O neymiş? Selena stun'ının hızı artıyor. Bu yılanın gidiş hızı artıyor arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Artık ne kadar artıyor onu göstereceğim şu an ekrana verip. Yani bu çok işimize yarayacak bir şey. Çünkü rakiplerin dodge'lamasını zorlaştıracak. Yani daha çok stun tutturacağız. Daha fena sniper'lar yapacağız demek oluyor. Yani o da güzel bir haber. Onu da söyleyeyim. Öyle işte. Vallahi şu anki halini de beğendim. Ama eğer o stun süresine yetişemiyorsak, komboyu atamıyorsak o zaman bittik. Ayrıca büyü direnci botu ne olacak onu bilmiyorum arkadaşlar. Onu çalar mıyım lan? <laughs> Takım kusura bakmayın, çok çalasım geldi, özür dilerim. Neyse bana ne, ben de çalabilirim bazen. Benim de hakkım. Onu kesebilir miyim? Ya da şuraya pusup change'i mi kessem? Aha. Ah lan. Kil köpür. He. Kil köpeği demek istiyor sanırım. Hadi oğlum. Çok güzel bir standart sayın seyirciler. Kardeşim öl. Güzel. Oğlum ne tek atıyoruz be. Harbi diyorum ha. İyisiniz takım. Başka anlatmadığım şey kaldı mı onu düşünüyorum da. Şunu bir keseyim. Ondan sonra düşüneceğim. Öl kardeşim. Bak bak bak. Granger'a bak. Bak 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 bak. Adam ta nereden o kili çalmaya gelmiş. Terbiyesiz. Güzel. Onu düz vuruşla kestim. Peki triple? Nice kardeşim. Triple. <laughs> Güzel. Peki penta takım? Eh, erkenden atsaydım keşke. Başka anlatmadığım bir şey. Stun'ın hızı arttırılıyor dedim. Hareket hızımız arttırılıyor dedim. Çok iyi tuttum onu. Gel bakayım. Çıkış yapıyorum. Tertemiz oğlum. Çarpıda gene biz yedik de neyse. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Bırakın lan oğlum. Ah be. Ona gitseydim güzel olurdu. Bir tık satış yapmış olduk. Neyse olsun, sıkıntı yok. En azından A D C'yi kesip öldüm. Aha, bir tane anlatmadığım bir şey kaldı. O da küçük bir şey zaten. Arkadaşlar o da şu. Ee, Selena ile şu an çok yakından stun atarsanız adam az yiyor ya stun'ı.
Onun bir hareket hızı verme bonusu var. Hani yüzde kırk hareket hızı kazanıyoruz ya biz stun atınca. Ama her stun'ımızda olmuyor. Mesela adam küçük bir stun yerse hareket hızı bonusu kazanmıyoruz. Süresine bağlı. Belli bir süreden fazlasında kazanıyoruz. O süreyi bir tık daha azaltmışlar. Yani daha rahat hareket hızı kazanabiliyoruz. Öyle diyeyim. O da küçük bir değişikliğimiz. Bunun dışında da bir değişiklik hatırlamıyorum. Bakalım. Vallahi korkuyorum arkadaşlar. Üzerinde oynama yapıp duruyorlar. Yani kötü bir şey yapacağınıza hiç ellemeyin daha iyi benim gözümde. Biliyorsunuz ki. Her zaman söylüyorum. Ama inşallah iyi bir şey olur. Gel bakayım Change. Kışkırtmaya devam. Oğlum boğazım kurudur. Ne anlattık be. Yazayım da kudursun.
髪を青く染め る
Harbi boğazım kurudu bu arada. Böyle aksiyonlu maçları da anlatmak zor oluyor ama yine de başardık. Vallahi buradaki en garip, yani Selena'nın oynayışını en değiştirecek şey ne ama biliyor musunuz? Minyona vurduğumuz hasarın artması. Ki minyona tek atıyoruz zaten, onu göstermiştim. Ona bir füze atsam ölür mü? Hadi be. Kötü oldu. Ee, hem minyona vurduğumuz hasar, bir de arkadaşlar stun'ın hızı her şeyi değiştirecek. Yani ciddi söylüyorum, çok farklı şeyler bizi bekliyor. Keser miyim? Oğlum iyi de vuruyormuş lan. O değil de stun hızını ben de bilmiyorum ha. <laughs> Sonra şey, sonra gideceğim test sunucusundan görüntüleri alacağım. Şimdi ekrana vermişimdir ama o başta anlatırken falan. Yani ben de sizle birlikte gördüğüm gibi bir şey. Bir daha tuttum lan adamı. <laughs> Deli olmuştur ha. Gireceğim. Lancelot. Lancelot. Niye kaçıyorsun Mia? Mia'lar kaçar mı oğlum? Neyse, ölmediğimize şükredelim. Adam tankladı kuleyi Allah'tan. Nice oğlum. O stun bile boşa gitmedi lan. Vallahi boşa gidecek stun'ı bile tutturuyoruz. İyisiniz takım. Takım iyisiniz. Takım. Vay be. Takıma bak. Agresif. Vallahi ben de merak ettim lan şu an stun hızı ne kadar. <laughs> Harbi diyorum, çok merak ettim. Acaba çok mu hızlı lan? Ama çok da hızlı yapmamışlardır ya. İşte o zaman adam nasıl dodge'lasın oğlum? Ben, benden kimse kaçamaz ki oğlum o zaman. <laughs> Vallahi bütün oyun zehir ederim lan herkese. Teşekkür ederim. Sizin de elinize sağlık.
アリスには悪魔だけ
Harbi diyorum zehir ederim arkadaşlar. Girdim, çıktım. Ölür mü? Ölmedi. Düşünseniz oğlum mermi gibi gittiğini stun'ın. Bak şöyle bir atıyor şak diye adama gidiyor. <laughs> Yok oğlum öyle olmaz ya. Hafiften arttırmışlardır. Acayip merak ettim lan. Bir depoları fullesek güzel olur. Şuraya bir görüş. I am going to football. Yani depolarımızı fullleyip geliyorum demek. Bu maçı da artık bitirelim. on yedi tane kill almışım. Hiç farkında değilim. Bir vamp anlattığım için çok da kill'ime falan bakmadım açıkçası. Neyse, güzel aksiyonlu bir maç oldu. Yorumlara yazın bakalım. Siz bu buff hakkında ne düşünüyorsunuz? Buff, nerf. Yani nerf kısmı bir, bir tık sinir bozucu ya. Onu ilk duyduğumda sinir oldum ya. Ha?
Güzel. Öylesine denemiştim ha. Yani küçük bir ihtimalle oraya pusması ama adam muhtemelen oyun bitmeden bir hareket yapmak istemiş. O yüzden güzel tuttuk onu. Hadi oğlum. Çok iyi lan. Aa, Granger oğlum. Aa, aa, Granger bak senin yüzünden öldüm dostum. Neyse olsun, sıkıntı yok. Canınız sağ olsun takım. Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Önceki revamp e, olayları mı daha iyiydi kaldırılan? Yoksa bu mu daha iyi, yazın bakalım. Benim fikrim şöyle. Dediğim gibi adamın yanına erken gideceğimiz için yani dört kere kayma kombosu var ya bizim. Onu yapabiliyorsak, çünkü şu an yapabiliyoruz stun yiyen adama. Onu yapabiliyorsak hiç sıkıntı yok. Süper. Çünkü stun hızımız falan artacak. Ama onu yapamıyorsak sıkıntı. Ayrıca bunun diğer sıkıntısı da şu. Büyü direnci botu arkadaşlar. Hani üç saniyede bile bizi çok etkileyen büyü direnci botu stun süresi iki saniyeyken adam stun yemeyecek yani bildiğin. Bilmiyorum ne olacak. Göreceğiz. Hayırlısı diyelim. İnşallah bozmazlar Selena'yı. Öyle ümit ediyorum. Hasarımız gördüğünüz gibi efsane. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Diğer videomuza geçelim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Roket Faruk. Roket Faruk iyi uçuşlar diler. Hadi bakayım. Enerjiler basılsın. Yargılar dağıtılsın. Sniperlar atılsın. İlk kanlar alınsın. Kayılsın Lancelot. Oğlum her şey bir arada ya. Daha ne olsun ya. Hadi onu da kes. Nice. Of. Şu başlangıca bak. İlk kan değil, double kan. Double ilk dub, double ilk kan olmaz. Öyle olmaz. Öyle diyecektim de. Öyle bir şey olmaz. Double kan. Double kan koyuyorum bunun adını. <laughs> Bence çok mantıklı. Eğer oyun başı direkt ikide iki atarsam double kan. Bunu da kes. Tamam. Mesela üç, üçte üç atarsam ama hemen yani orada olsaydı o olay. üç, üçte üç atsaydım. Triple kan. Yeni bir şey bulduk. Yeni icat çıkarttık. Selamun aleyküm. Tıs lan. Nereye geliyorsun? Ay. Lan. Ay. Ölmeyin. Ölmeyin. Okey, öleyim. Sıkıntı yok. Kuleye öldüm. <laughs> dört skor. bir dakikada dört skor. Evet. Yanlış duymadınız. Doğru duydunuz. Let's go. Ne oluyor? M S giriyor. Neden M S giriyor? Kestiniz mi onu? Karşıda Lucas var arkadaşlar. Lucas, Lucas. Köpek falan oluyor. Yakında banlarız. Şu an oynamayı bilmiyorlar. Banlamıyorum o yüzden ellemiyorum. <laughs> Şu an alıp oynayamıyorlar. Bazıları oynayabiliyor hani. Banlayalım lan bu neymiş lan dedirtecek kadar olmadı şu an. Birkaç güne öyle deriz. Tuttum bunu. Kanka. O ne lan? Oğlum o ne lan? <laughs> Misilleme Cecilion ne kardeşim? Tövbe tövbe. Allah'ım sen bizleri koru ya Rabbim. Sen bizlerimizin, bizlerin aklına mukayyet ol Allah'ım.
Yok, orada değilmiş. Belki bir çakallıklar peşine girip oraya girebilir diye düşündüm ama girmemiş. Şimdi misillemesi yok Cecilion'un. Onu <laughs> oynayabiliriz demek isterim de komik oluyor böyle deyince. <laughs> Misillemesi yok ne oğlum Cecilion'un misillemesi zaten olmamalı. Bak bak bak, ateş topu falan atıyor arkadaşlar. Karaktere bak bak. Köpek möpek oluyor, atlıyor. Neyim, bu neymiş lan? Kaç kaç. Allah, ikinci Roger vakasını yaşamayız umarım. Ama yok ya, Roger gibi olamaz hiçbir karakter. Yani Roger'ın yeri ayrı. Selamun aleyküm. İnsanken ölür diye düşünüyorum. Bekle. Öl kardeşim. Lan! Oğlum bu ne? Oğlum Julian gibi bir şey la bu. Vuramadık ha. Hani Julian'ın düz vuruşu var ya, böyle çekiyor, itiyor, bir şey yapıyor. Onun gibi hissettirdi orada. İlginç. İnşallah karakteri tankman kasılmıyordur ya arkadaşlar. Diyeceğim de hiç umudum yok o konuda. yüzde yüz öyledir. Bilenler yazsın bakayım yorumlara ne kasılıyor. Bakmadım da pek karaktere. Ama muhtemelen tank kasılıyordur. Yarı tank var tank. Şu an yeni gelen her hero biliyorsunuz ki tank kasılıyor. Zırhı oluyor böyle ya da hasar kastıkça tanklaşıyor suyu bakınız. Yani İlla ölmeyecek, tek atacak, uçacak, kaçacak, uzaktan vuracak, her şey olacak böyle, bir de tank kasacak. Yok ya. Allah Allah ya. Öyle bakayım. Güzel. Köpeğe falan dönüşecek. Değişik işler işte. Sana olacak. Yani bozuk olacak kısacası. Bunu kestik mi? Bak Kagura. Kaşınma Kagura. Oğlum. Çıkış yapıyorum. Lucas beni bırak. Ama adı fena değilmiş Lucas. Sen oradan bir çık bakayım. Şş, ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun lan orada? Artist. <laughs> Elimle koymuş gibi bulurum adama. Hop. Gel bakayım. Sen ne yapıyorsun? Hadi, hadi bak çoğu anladım da. <laughs> Derken çoğu geldi, evet. Evet sayın seyirciler. Maalesef çoğu sinirlendi ve intikam aldı. Ne güzel adam kesecektim ya. Neyse. Bir dahakine. Ben bir şey mi anlatıyordum en son? Lucas diyordum, bir şey diyordum. Bozuk hero'lara ağlıyordum. Yeni gelen hero bozuk oluyor ya. Ulan eskiden böyle miydi arkadaşlar? Yani böyle olmamalı ya. Yeni hero geliyor. Düşünsenize siz yeni hero'yu seviyorsunuz falan böyle. Mainlemek istiyorsunuz. Hero aylarca banlanıyor rankta. Alamıyorsunuz. <laughs> Her bir şaka gibi ya. Öldüm kardeşim. Güzel. Bir tane karakter getirin. Tamam bak. Uzun zaman oldu böyle şey yapmayalı. Bir tane karakter getirin kardeşim. Harbiden zor olsun. Ama oynadığı zaman güçlü olsun. Oynayan adam taşısın ama oynayamayan, beceremeyen adam, hani ortalama bile oynayan adam taşıyamasın. Anladınız mı? İyi oynaması gereksin. Ona girmeye gerek yok. Yani böyle bir karakter bilmiyorum, bekliyorum. Gelir mi artık onu da bilmiyorum. Hani bayağı bir süredir gelen karakterleri biliyoruz. Anlatmaya bile gerek yok.
Jushin, işte Nolan, ne bileyim başka işte Lucas, Suyu arkadaşlar, Fredrin, Miredrin yani. Biliyorsunuz işte. Keşke dediğim gibi bir karakter gelse böyle suikastçı falan olsa ya da büyücü, aşırı mekanik böyle bir, bir ilgimizi çekse, bu neymiş zormuş böyle alsak vallahi mainleri var. Harbi diyorum mainlerim. Ama yok. İlla bozuk hero olacak. Yani ben uzun zamandır bir hero'ya heyecanlanmadım açıkçası. Mesela Benedetta'ya çok heyecanlanmıştım. Zaten e, oyunu bırakmadan hemen önceki dönemde gelmişti biliyorsunuz. Mainleyecektim. Adımı falan nickimi değiştirecektim hani onun için sırf. Ama oyunu bırakmıştım. En son Benedetta aklıma geliyor yani. Öyle mekanik yeni hero. Ve oynayalım bu arada. Evet şimdi öldüm, geçmiş olsun. Onu da kes. Tam beni şeklinde bir stun çaktım kafasına. Güzel. İşte bu. Dairut kankimle yargı dağıttık. Şimdi şimdi. Benim bir intikam meselesi vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şu an o intikamı almak için buradayım. Al oğlum kafana. Be, alamadık. Maalesef alamadık. Neyse bu sefer intikamı soğuk yiyeceğiz. Aha da bu şekil. Oğlum yine mi kaçtım? Oho. Oho. Orada mı? Oğlum dur lan. Bunlara dikkat. Bak bak bak. <laughs> Bunun sesi nasıl acaba? <laughs> Merak ettim lan şimdi. Bunu bir, bir tür oynamak lazım onu. Acaba Roger gibi uluyor mudur? Hırlıyor mudur?
生きるか死ぬか。
Ço. Ço. İnşallah devam edersin Ço. Unutmuyorum arkadaşlar. İntikam alacağım. Öyle bir şey yok yani. Öyle bırakmam. Evet, devam etmiyor gibi.
弱き魂、闇 の 中で震えるがいい。
Şimdi ben gidince kesin çıkar bak izle altı iter. Etmiyor gibi. Değil mi? Oğlum ben seni bekliyorum. Sen ne yapıyorsun kanka? Ne kiti? Kiti miti yok. Roket Faruk sıfır bir var kardeşim. Ah. Ah, o da ölmeyecek.
終わらせよう。
Oyun şu an birazcık kilitlendi gibi. İyisiniz takım. Takım helal takım. Bizim Ayos'a yargı dağıtıyor ha arkadaşlar. Tuttum bunu. Allah oraya girersem ölürüm. Köpek geliyor, kaçın. Bu ne oğlum? Bu köpek mi kurt mu ne la bu? Ejderha mı kardeşim? Bu ne oğlum? Ağzından bomba bomba atıyor bir de.
私に従い
Şimdi öldük mü? Ölmeyin. Tamam ölmeyeceğim, güzel.
選ぶがよい。
Lan! Dolandırıldık lan harbiden. Böyle bir şey beklemiyordum. Neyse güzel oynadı helal. Ne diyecektim ya arkadaşlar. Lan hadi köpeğe dönüşüyorsun lan. Oğlum niye ağzına ateş atıyorsun kardeşim? <laughs> O nasıl bir köpek oğlum? <laughs> Vallahi inanamıyorum ya. Allah'tan Roger öyle bir şey yapmıyor ha. Harbi delirirdim. O değil de Roger'la bunu karşı karşıya getirmek lazım. Çok komik olurdu. Ya da aynı takıma koyacaksın, iki tane köpek gezeceğim böyle. Üf.
深淵もまたこちら を覗いているの。
Benim fantazilere bak. Ama karşı karşıya daha komik olur da Roger bunun yanında küçücük kalır oğlum. Adam dev gibi köpek. Şimdi şimdi takım. Bu oyunu bitirmenin vakti geldi diye düşünüyorum. Artık bu hikayeye bir nokta koyalım. Bak çok çok fenasal oynuyor ha arkadaşlar. Ve şimdi tanıdı ya beni. Şov yapıyor, şov yapıyor böyle. Öl bakayım. O da ölür mü? Ah lan alev atışımı atmıştım halbuki. Gel bakayım Lucas'can. Onu kesemeyebiliriz. Köpeğe dönüştü. İçe dönüştü diyecektim. <laughs> Hadi oğlum. Çok güzel. Kes şunu. Ha, oh be. Bundan intikam aldım. Dakika on oldu ama birazcık geç oldu ama olsun. Soğuk yiyince de fena değil yani tadı. Onu da tuttum. Bunu da kes oğlum. Nice. Güzel. Maç burada biter diye düşünüyorum. yirmi altı skorun on sekizinde var. Tertemiz bir oyun sergilemiş. Bitirmek vakti gelmiştir. Onu da kes. Geri kaymama gerek yokmuş. Ölmeyin lan. Maçı bitirin oğlum. Öldüm mü lan? Ah be, bir de köpeğe öldük yani. Bak dönüyor falan arkadaşlar. Takla atıyor bak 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 bak. Bak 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 bak. Öldü ama. Okey. Bizim adam çok önde normal. Fırtına yirmi altı. Bu değil de maç bitmedi. Neyse sıkıntı yok. Bizim Popol'umuz var. Carmilla'mız var. Hayabusa'mız var. Erken anında Popol'a nazar değdiriyorum. Okey ölmedi. İyisiniz takım.
争いがなくなれば 平和が訪れるとでも 思 っ
Let's go. Aslında bile orada alsak güzel olur. Tertemiz oyunu bitirebiliriz. Şuraya doğru. Çok iyi lan. Hadi keseyim. Şey diyeyim, ölmüş olabilirim. Nice oğlum. Word. Ölmedim. Bir dakika lan. Eee onu tutmam lazım. O tutsaydım var ya. Güzel olacak. Neyse olsun. Çoğudan intikam aldık arkadaşlar. Ben öleceğim sandım bir de. Göğsüne ölmedik lan. Neyse dur. Ateş topu falan atmasın şimdi.
Bak şimdi bana gelecek. Hocam izle. Geliyor. Giriş yapıyorum. Normalde yapmamalıyım ama yani yani en azından <laughs> niye böyle bir şey yapıyorum ki? <laughs> Şimdi bahane üretmeye gerek yok ama en azından bakın hani iyi bir şey yaptım word demiyorum. En azından diyorum ki şey kestik Florin'i. O yüzden birazcık word. Word ne demek? Değdi demek arkadaşlar hani. İşte mesela karşıdaki sesyonu kestim öldüm. Ya da karşıdan iki kişi birden kestim öldüm. Word. Yani kesinlikle değdi anlamında. Yani kesinlikle yok da değdi anlamında sadece de işte ben birazcık abarttım. Let's go. Artık bitirek. Bu maç harbiden gereksiz uzuyor şu an. Önce bitirelim. Şimdi şu Lucas Lucas bozulur bozulur şimdi. Hero'yu da bilmiyorum. Belki late game çok güçlüdür. Neden olmasın? Ayrıca Cecilion'lar var. Oyunu tutabilir yani. Şimdi şimdi şuradan bir sniper çakıyorum. Kafasına geliyor. Girdim. Öl. Ne yapacağım çok gitti lan. Bakın bitir maçı. Pıt. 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 G. G. on numara aksiyonlu e, tatlı niyetine bir maç. Bunu bir videomuza eklemişimdir ikinci maç olarak. Skor tablosuna bakalım. Umarım izlerken keyif almışsınız arkadaşlar. Aha da bu şekil. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm